Ben Mihriban, doğma büyüme Kirazlıyım. Pek öyle tahsilim yok, ev hanımıyım. İki tane kız çocuğum var. Kendi ayakları üzerimde durmaya karar verdikten sonra hayat benim için çok zor oldu. Pek çok iş denedim. İşlerimin ya süreleri çok kısaydı ya elime geçen para miktarı çok azdı.
Hem ailesiyle ilgilenmek hem iş aramak gerçekten yorucuydu. Ya pes edip vazgeçecekti ya da bir çıkar yol bulacaktı.
Halk Eğitim Merkezi'nde yeni meslek edindirme kapsamında bir yeni program açıldığını arkadaşlarım bana söyledi. İş makinesi operatörlüğü ilçede ihtiyaç olduğunu öğrenince bu eğitimin sonunda sabit ve iyi gelir olan iş sahibi olabilme ihtimali beni çok heyecanlandırdı. Eğitime hemen başvurdum.
Mihriban Hanım bize geldiğinde çok heyecanlıydı. İzmir Kalkınma Ajansı desteğiyle başlattığımız simülasyonlu eğitimlerle halihazırda ihtiyaç olan alanlarda eğitim vermeye başladık. Şu anda iş makinesi alanında büyük bir eleman ihtiyacı var. Hem bu eleman ihtiyacını karşılamak hem de vatandaşlarımıza meslek sahibi edindirmek amacıyla bu eğitimleri veriyoruz. Simülasyonlu eğitim sayesinde kısa sürede gerçekçi eğitimler verebiliyoruz.
İlçenin belediye başkanı Saliha Hanım, kadınlara yönelik destekleyici tavrıyla biliniyordu ve süreci yakından takip ediyordu. Kiraz Belediyesi'nin ihtiyacı olan iş makinesi operatörü kadrosunda bir kadın olabilir miydi?
Türkiye'de ve Kiraz'da kadın olmak zor. Kendi ayakları üzerinde durabilen kadınlarımızın sayısı çok az ve biz bunlara destek olmak amaçlı buradayız.
Operatörlük için başvurduktan sonra gerçek iş makinesi ile sınava girdim. Simülasyondan iş makinesine geçerken hiç zorlanmadım. Bu eğitim bana yeni bir gelecek kurdu. Artık kızlarımla birlikte ayaklarımın üzerinde durabileceğim. Kızlarımın iyi bir eğitim alabilmeleri için elimden geleni yapacağım.
Mihriban Hanım operatörlük sınavında üstün bir derece aldı ve şimdi Kiraz Belediyesi'nde iş makinesi operatörü olarak çalışıyor.
Bu projeyi yapanlardan, emeği geçenlerden, Başkanımız Saliha Özçınar'dan hepsinden Allah razı olsun.
Her türlü zorluğa rağmen pes etmeyerek kendisine ve çocuklarına yeni bir gelecek kuran Mihriban Hanım'ın hikayesi gerçekten ilham verici.